Arkadaşlar merhaba. Herkesin sorduğu soru şu. Ömer Çelik yani A K P'nin sözcüsü on birinci yargı paketi Cuma günü meclise sunulacak dedi. Hocam sen ne diyorsun? Öncelikle kanala abone olan ve videoyu beğenen arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten ya da katıl butonundan kanala üye olarak destek verebilirler. Şimdi kırk altı dakika izledim yani. Yani hızlı çekimle izledim de hani yine de ya bir şey mi kaçırdım bilmem ne. Nerede bahsediyor bu on birinci yargı paketi? Bin tane konudan bahsediyor doğal olarak yani. Arada böyle küçücük bir on birinci yargı paketi mevzu varmış. Zor yakaladım yani. Yani şu konuşmayı bana dinlettiniz yani. Şu konuşmayı dinlettiniz. Ve <clears throat> söylediğiniz şey, Ömer Çelik'in tavrına bir bakın ya. Bir izleyelim.
Var mı? İkinci bir sorum daha var. Özellikle vatandaşların merak ettiği bir konu on birinci yargı paketi ile ilgili. on birinci yargı paketinin meclis gündemine ne zaman geleceğini merak ediyorum ve elli bin mahkuma kısmi af geliyor şeklinde de bazı haberler var. Çalışmalar ne durumda, bilgi alabilir miyiz? Teşekkürler.
Evet. Hiç merhamet etmedin, en zor sorular sordun. Bu yargı paketi ile ilgili olarak arkadaşlar bu tartışılan af vesaire gibi konular değil. Biliyorsunuz Haziran'da bir infaz düzenlemeleriyle ilgili bir e, düzenleme yapılmıştı. Belki onların güncellenmesiyle ilgili bir değerlendirme var. E, son taslağı üzerinde çalışılıyor. E, Cuma günü falan meclis başkanlığına e, teslim edilecek. Ondan sonra da komisyona gelecek.
Şu tavra bir bakınsana ya. Belki işte Haziran'da diyor bir şeyler gelmiş diye diyor. Belki diyor hani onunla ilgili diyor bir şeyler diyor yapılacak diyor. Bir, bir şeyler değiştirilecek herhalde diyor. Sonra rötuşlar bilmem ne diyor. İşte üzerinde taslak üzerinde çalışıyorlar diyor. <laughs> Af mı? Yok yok diyor zaten. Ezbere direkt onu zaten yalanlıyor. Yok çünkü de- demişler yani. Sakın ha af maf kimse konuşmayacak denmiş. Onu zaten hemen afla alakalı bir şey yok diyor. on birinci yargı paketinin ne olduğundan haberi yok. Haberi yok. Hiçbir şey bilmiyor. Bak belki diyor. Belki diyor hani Haziran'da diyor bir şeyler olmuş diyor diyor. Belki diyor hani onunla ilgili bir şey yapıyorlardır diyor. Devamında ne zaman geleceğiyle alakalı. Hani diyorsunuz ya Cuma günü gelecek dedi hocam falan. Cuma falan verirler diyor ya. Hiçbir şey demiyor ki ya. Hiçbir şey demiyor. Tavrı ne biliyor musunuz? Bak şimdi bazı babalar vardır, tamam mı? Bunlar bir kendi işine odaklanmıştır. Özellikle böyle esnaf e, babalardan bahsedelim yani. Kafa böyle sürekli böyle yarın şunu yapmam lazım, bunu yapmam, kafa doludur, tamam mı?
Bir tane densiz akraba gelir milletin içinde. Bu babaya der ki ya senin oğlanın o iş ne oldu der. Tamam mı? Baba bununla zerre kadar ilgilenmiyordur ha. Zerre kadar ama ilgilenmiyorum da diyemez. Kendi evladı olduğu için. Ya o işte yapmaya çalışıyor ya falan der. Ya geçen bir şeyden bahsediyordu. Onu halledebildi mi? Ne zaman halledecek onu dediğinde ya işte haftaya falan yapacakmış der. Ha, bu tavır bu. Tavır bu yani. Ya diyor benim bin tane işim var kardeşim, başlarım diyor. on birinci yargı paketine diyor. Yani sonra sonra bunu mu sordun bana diyor. Bunu mu sordun diyor. Bak diyor ne güzel sorular geliyor. Terörsüz Türkiye, yok G yirmi zirvesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliği, yok Ukrayna ile Rusya'yı barıştıracağız falan filan. Zırt diye sen on birinci yargı paketi onunla mı uğraşacağım şimdi diyor. Ömer Çelik'in cevabının açıklaması bu yani. Belki onu yapıyorlardır. <laughs> Bilmiyorum diyor yani. on birinci yargı paketinin ne olduğunu bilmiyorum. Kardeş bana diyor bir daha sormayın diyor. Ne zaman gelecek? E, Cuma falan getirirler diyor. Bu tavır bu yani. Hani ben diyorum ya arkadaşlar, hani şimdi sizin gündeminiz bu olduğu için doğal olarak zannediyorsunuz ki herkes buna odaklanmış. Ya kimsenin umurunda değil ya. Kimsenin umurunda değil. Bak yarın cezaevlerinin yarısını boşaltsınlar. Yeter ki af demesinler. Kimsenin umurunda olmaz. Kimsenin ruhu duymaz. Umurunda olmayı bırak. Ruhu duymaz. Ruhu duymaz. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte bu fırsatı kaçırdılar. Bahaneleri de vardı. Millet bilse bile bir şey diyemezdi. Yapmadılar. Yapmadılar. Saçma sapan bir yasa çıkardılar. Bak. E Y T gibi düşün. Mesela E Y T nedir? Erken yaşta emeklilik mevzu. O dönemde bu konuya kim odaklanıyordu? E Y T'den faydalanabilecek olanlar. Şu anda kim odaklanıyor? Mesela E Y T deyince kim böyle kulak kesiliyor? E Y T'yi son anda kaçıranlar. Sizin durumunuz da bu işte. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte neden odaklanıyordunuz? Biz faydalanabilecek miyiz? Veya işte yakınımız faydalanabilecek mi? Şimdi neden odaklanıyorsunuz? Ya bizim yakınımız faydalanamadı. Yeni düzenleme gelince faydalanır mı acaba? Bu. Yoksa E Y T, M T bak Ömer Çelik'in bile umurunda değil. E Y T diyorum ya. Şey, Covid yasasıymış. Ee, on birinci yargı paketiymiş. Umurunda değil. Ömer Çelik'e deyin ki e, Sayın Çelik otuz bir Temmuz yasası ne olacak? Kaç Temmuz der yani. Bu kadar ilgisiz yani. Bu kadar ilgisiz. Hiç alakası yok.
Ki bu suçlamak için söylemiyorum yani. Suçlamak için söylemiyorum. Mevzuyu anlatıyorum. Şimdi onların odaklandığı bambaşka bir şey var. Senin on birinci yargı paketinmiş, yok e, Covid yasasıymış bilmem. Bunu bakanlık halledecekti ve bakanlık düzeltti, gönderdi. Şu anda A K P'li milletvekilleri DEM'le birlikte Haziran'da bunu çıkarmadılar. Şimdi bekliyor insanlar. Mevzu bundan ibaret. Yani Ömer Çelik yarın geliyor dese yine inanmayın. Çünkü adamın bu işle alakası yok. Derdi başka, başka bir şeye fokuslanmış o. O şu anda terörsüz Türkiye bilmem ne o olaylarla uğraşıyor herifler. Dediğim gibi yani soru sorulduğunda kesin içinden diyor ki ay seninle başlayacağım diyor. on birinci yargı paketine de bilmem neyine de diyor şimdi kendi kendine. Konuyu neye dağıtıyorsun burada diyor ya. Mevzu bundan ibaret. Cuma günü gelir mi? Gelebilir. Yarın da gelebilir. Haftaya da gelebilir. Öbür haftaya da. Yani Ömer Çelik'in söylediğinin e, zerre kadar değeri yok. Bu konuyla ilgili bundan sonra söyleyeceği hiçbir şeye de ben inanmam. Çünkü belli ki umursamıyor. Umursamıyor. Umursamamayı bırak, bilmiyor. Soruyu bakın emin olun. Şimdi on birinci yargı paketi dedi ya. Soran artık işte gazeteci kimse on dördüncü yargı paketi ne zaman çıkacak dese cuma günü derdi. <laughs> on dördüncü yargı paketi dese cuma günü derdi. on birinci olduğunu da bilmiyordur. Bilmiyordur. Tekrar söylüyorum, bunu suçlamak için demiyorum. Başka yere odaklanmışlar. Şu anda senin on birinci yargı paketin falan kimsenin umurunda değil. Kimin umurunda olması lazım? Sevgili Açılış Bakanımızın, Adalet Bakanımızın umurunda olması lazım. Bilmiyorum onun ne kadar umurunda. Ona da sorduklarında ne yapalım diyor. Biz diyor hazırladık verdik, ben daha ne yapayım diyor o da. O da kendince bir taraftan haklı. Ben tamam düzelttim gönderdim kardeşim, çıkartmıyorlar, ben ne yapayım diyor da. O da attı üstünden. E Abdullah Güler'e soruyorlar. E, analiz ediyoruz. Yok işte kaç kişi faydalanacakmış da bilmem neymiş de analiz ediyormuş. Bir kenarda dursun hikayesi yapıyor. Fethi Yıldız da attı üstünden. Çıkartalım dedim. Bak ben daha ne yapayım diyor. Bin kere gündeme getirdim diyor. Çıkarmıyorlar, ben ne yapayım diyor. Hatta öyle bir videosu da vardı ya hani eski. Ben o kadar uğraşıyorum da yapmıyorlar, ben ne yapayım? Siz bilmiyorsunuz ne kadar uğraştığımı falan diye videosu. O da attı şimdi üstünde. Şimdi on birinci yargı paketi orada böyle mal gibi duruyor yani tabiri caizse. <laughs> Orada bekliyor. Çıkartırlarsa çıkartırlar. Cuma günü on birinci yargı paketi gelecek mi gelmeyecek mi? İçinde Covid yasası olacak mı olmayacak mı? Bakacağız. Bakacağız. Şu anda karar verdiklerini zerre kadar zannetmiyorum. Yani on birinci yargı paketine Covid yasasını koyalım mı koymayalım mı? Ona bile karar verdiklerini zannetmiyorum. Fethi Yıldız koyun dedi.
Abdullah Güler bakacağız dedi. Şu anda mevzu bu. Tekrar söylüyorum. Yarın çıkmazsa ben şaşırmam. Şaşırmam. Analiz ettik. Dıttır vıttır zıttır eder. Yetişmedi der. Haydi ta Haziran'a kalır yine. Haziran'da da meclis kapanmadan önce çıksın hocam çıksın hocam diye yazarsınız. Ben de burada derim ki ya bu muhalefet bile hiç konuşmuyor. Bak yine Haziran'a geldik derim. Boş boş konuşuruz yine. Bir bakarız Ekim olmuş. O, o bir sene içinde yine binlerce mahkum yine faydalanmamış, cezasını yatmış çıkmış olur. Bu kadar basit. Bu mevzularda e, ben bundan sonra <laughs> Ömer Çelik'in kırk altı dakikalık videosunu ben izlemem. Benden bunu beklemeyin. Görüşürüz.